Dostlar selamlar. Bu videoda son zamanlarda sık sık ihtiyaç duyduğum bir cihazı kendim için yapacağım. Bu sefer müşteri için falan değil ya da video için değil. Kendi ihtiyacımı çözmek için yapacağım. Nedir bu problem? Son zamanlarda çok fazla R F modülü kullanmaya başladım. Bu R F modüllerini kullanırken de mesafe testi yapmak gerekiyor bazen. Yani evet yazıyor bu R F modülü bin metre çeker, üç bin metre çeker gibi yazan veriler olsa da bunlar ortamdan ortama çok fazla değişkenlik gösteriyor. Mesela hiçbir sinyalin olmadığı boş arazide, tarlada bin metre çeken bir modül şehir merkezinde yüz metre çekmeyebiliyor. Dolayısıyla o bölgenin özelliklerine uygun olarak test etmek gerekiyor. Ben de bu videoda bu cihazı nasıl yaptığımı anlatacağım. İki tane G P S cihazının arasındaki mesafeyi uydunun aldığı konumlarla hesaplayan ve birbirlerine radyo frekansıyla gönderip aralarındaki mesafeyi söyleyen bir cihaz olacak. Şimdi hemen başlayalım. G P S olarak Likya versiyon iki kullanacağım. Likya versiyon bir ile Blink üzerinden araç takip sistemi videosu yayınlamıştım. O günden bugüne bayağı iyileştirmeler yaptım. Bu kartı ileride piyasaya sürmeyi düşündüğüm için çok acele etmiyorum. Bu iyileştirmeler tamamlandıktan sonra piyasaya süreceğim. Gerekli güncellemeleri yaptıktan sonra versiyon ikinin tasarımını yaptım, sipariş ettim. sekiz günde elime ulaştı. Tasarım değiştiği için eleği de yeniledim. Yani yeni elek de sipariş ettim ama bu sefer ilginç bir şey oldu. on yedi tane geldi. Yani on tane sipariş ettiğimizde on bir tane, on iki tane geldiği oluyordu. Bir videoda sanırsam on dört ya da on beş tane geldiği de olmuştu bir kere. Bu sefer rekoru kırdık, tam on yedi tane geldi. Genellikle bu kadar küçük devre kartlarını ya kendi yaptığım lehimleme fırınlarıyla ya da sıcak hava istasyonuyla lehimliyordum. Bazen de elle normal havyayla lehimlediğimde oluyordu ama bu sefer çok ilginç bir cihaz buldum. Onunla lehimleyeceğim ama cihaz o kadar hoşuma gitti ki onun detaylı incelemesini de çektim. Önümüzdeki haftaya yetiştirmeye çalışacağım. Şimdiden incelemek istersen linkini ve indirim kuponunu da aşağıda paylaşacağım. Ama çok detaylı incelemeyi merak ediyorsan da haftaya yayınlayacağım. Şimdi lehimleme kısmıyla devam edelim.
Şimdi şöyle devreye bir göz atalım. Likya G P S modülü var. Bu hem G P S hem glonass modülü. Yani çok hassas bir şekilde konum hesaplayabiliyor. Aynı zamanda da düşük enerji tüketiyor. Mikrokontrolcü olarak Arduino Pro Mini var. beş voltla çalışıyor. Bir tane I iki C O L E D ekran var. Bir tane de lityum polimer pilin gerilimini beş volta yükselten yükseltici bir devre var. Aslında bu olmadan üç nokta üçlük sistemlerde de çalışabilirdi ama ekran parlaklığı ve ekranın çalışması beş voltla biraz daha iyi olduğu için beş volta yükselttim. Aslında bu bir prototip, yani böyle sonsuza kadar kullanacağım bir şey değil. Bu sistemi belli bir süre kullanacağım. Hoşuma gidince kutusunu biraz küçültürüm. Belki bir devre kartı tasarlarım. Daha da küçültebilirim. Aralarındaki haberleşme ise yirmi dört L sıfır birin o büyük antenli olan versiyonuyla sağlanacak. Ama burada şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Mesafe testini yaparken iki yöntem olabilir. Bir, ayrı bir cihazı test ederken bu sistemi hep kullanabiliriz. İkincisi de mesela buradaki N R F'yi söküp LoRa takarsak LoRa'nın mesafesini ölçmüş oluruz. Dolayısıyla böyle bir güncellemeyi de ileride gitmeyi düşünüyorum. Bu arada böyle radyo frekansı modüllerinin mesafe testleri gibi şeyleri seviyorsanız arada öyle videolarda yayınlayabilirim. Bunları da yorumlar kısmında bana iletirseniz isteyip istemediğinizi en azından anlayabilirim. Şimdi bütün bu malzemeleri birleştirdikten sonra kutunun içine koyalım ve sahaya çıkıp test edelim.
Dışarıda test ettik sistemi. Sistemden iki tane yaptım. Bir tanesi Sefa'daydı, bir tanesi bendeydi. Aramızdaki mesafeyi hem Sefa'nın ekranından hem benim ekranımdan güzel bir şekilde gördük. Sistemin çalışması gerçekten hoşuma gitti. Bir işin içinde G S M varsa G P S de otomatik olarak genellikle oluyor. Neden? Çünkü hem enerjiden bağımsızız, yani bir pille çalışıyoruz demektir. G S M'le çalışıyorsak çok büyük oranda. İkincisi de bir Wi-Fi ağımız yoktur. Dolayısıyla bir baz istasyonundan veri alıyoruzdur. Böyle durumlarda da projenin içinde konum takibi de genellikle olabiliyor. Bu tarz projelerle ilgili özellikle üniversiteye hazırlanan, üniversite okuyan ya da yeni mezun arkadaşlara tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Çünkü gerçekten kendimi nasıl geliştirebilirim, hangi alanlarda geliştirmeliyim, hangi alanlarda ilerlersem ileride daha rahat iş bulurum ya da iş kurarım diye gerçekten çok fazla soru geliyor. Ben bu projeyle bağlantılı bir iki tane örnek vereyim size. Birincisi, geliştirdiğimiz termal kameralı drone'u Hindistan ordusuna satmak için iki bin on sekiz yılında Hindistan'a gitmiştim. Orada Hindistan ordusuyla drone'dan sonra konuştuğumuz bir konu vardı. Benden istedikleri şey şuydu. Burada çok fazla dağlık alan var, baz istasyonu yok. Biz G S M olmadan sadece G P S ve radyo frekansı modülleriyle belli alanda askeri birliklerimizi takip etmek istiyoruz. Böyle bir projeyi yapabilir misin diye bir istek gelmişti ve bu sadece orada duyduğum bir şey değildi yani çok fazla bizim Türkiye'de de dağlık alan çok fazla ya da dağlık olarak da düşünmeyelim. Herhangi bir şekilde baz istasyonuna bağlanmadan, sim kart taşımadan konum takibi projesi gerçekten şu an yapılsa piyasada hala çok fazla karşılığı var. İkinci vereceğim örnek de şu. Son zamanlarda biliyorsunuz Apple markası airtag isminde bir ürün üretti ve çok düşük enerji tüketimleriyle konum takibi vaat ediyor ama orada etrafta bir iPhone vesaire olması gerekiyor. Bunun G P S'lisini düşünelim. Çok az enerji tüketen ve gittiği her yerin konumunu günde bir defa da olsa, iki defa da olsa gönderen bir sistem düşünelim. Mesela buradan Çin'e bir konteyner gidiyor tırın arkasında ve ben onun en azından nerede olduğunu günde bir defa görmek istiyorum. Bir yerde on gün mü kaldı yoksa yola devam mı ediyor, durumu nedir gibi bilgileri almak istiyorum. Bu tip bir cihaz yapılsa da hala piyasada karşılığı var. Yani yeni mezun arkadaşlarıma, üniversite okuyan arkadaşlarıma benim tavsiyem bu tip alanlarda, ince niş alanlarda kendilerinizi geliştirirseniz ileride iş bulma olasılığınız ya da iş kurup güzel şeyler ortaya çıkarma olasılığınız artar. Bu video ve proje ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sonraki video ve projeler için önerilerim varsa yorumlar kısmında bana iletirsen ileriki videolar için onları dikkate alırım. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi ki varsın.